Herkese merhaba. Bugün eski bir komodini birlikte yenileyeceğiz. Öncelikli olarak kulplarla başlıyorum işe. Kulplarını söküp bir kenara bırakacağım. Sonra da güzel bir zımpara yapıp her yerini temizleyeceğim ve pürüzsüz hale getireceğim. Bir mobilya macunuyla yan tarafındaki boşlukları ya da kırık yerleri doldurup daha sonra zımparalayacağım. Yüzeyi tamamen pürüzsüz ve düzgün bir hale getirmeye çalışacağım. Onarım işlemi bittikten sonra da boyama işlemime geçiyorum. Ben mavi tonu tercih ettim. Bütün gövdeyi, çekmeceleri öncelikli olarak maviye boyuyorum. Boyama işlemim bittikten sonra kurumasını bekliyorum. Sırada Wooden Wax işlemim var. Eskitme jeli olarak da geçiyor. Bu ürün sayesinde mobilyalarımıza doğal bir eskitme görünümü vereceğiz. Bunu zımpara ile ya da kazıyarak yapacağız. Öncelikli olarak tüm bölgeye Wooden Wax'ımı uyguluyorum. Ben ana rengimi dantel olarak belirledim. Tüm yüzeye dantel rengimi uyguluyorum. İkinci kat boyam bittikten sonra zımpara ile eskitme işlemime geçiyorum. Bazı bölgelerde daha fazla maviliklerin görünmesi için bir maket bıçağı yardımıyla ufak ufak kazıyorum. Sulu transfer kullanacağım. Çekmecelere bu kuşları yerleştirmek istiyorum. Öncelikli olarak kestiğim bir parçayı suyun içine bırakıyorum. Yaklaşık bir dakika suda beklettiğim transferin jelatin kısmını çekmeceme transfer ediyorum. Komodinin yan tarafına stencil çalışmayı planlıyorum. Stencil için şu an iki ton kullanıyorum. Çekmeceyi boyadığım mavi ve bir de pembe tonu kuşlarımın tonlarını. Stencil'ımın üstüne bunu yaparken iki tonu birbirine karıştırmadan ama ton geçişi yaparak uyguluyorum. İlk stencil çalışmam kuruduktan sonra şimdi de aynı desenleri yeşil tonlarında uyguluyorum. Yeşili ara ara bazı noktalara serpiştiriyorum. Ve işte geldik son dokunuşlara. Ben kullandığım bütün tonların kaynaşması için bir eskitme boyasıyla ufak ufak tonları kaynaştırmaya çalışıyorum. Kahverengi renk kullandım. Eskitme fırçasıyla uygulama yapıyorum. Fırçamı boyaya aldıktan sonra boyanın bir kısmını bir beze ya da bir peçeteye bırakıyorum. Sadece boyanın süprüntüsüyle ufak ufak geçişler yapıyorum.
Ve eskitme boyasıyla geçişlerim bittikten sonra da o bölgeyi zımparalıyorum. Bu tüm renklerin kaynaşmasını, bir bütün olarak görünmesini ve en doğal haliyle durmasını sağlıyor.
Jumping out of my skin for the core. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. Is
Komodinimizin son halini işte gördünüz. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.